Pour que toutes les minorités religieuses aient un droit égal d'accès à leur lieu de culte et un droit égal d'accès à leur expression religieuse, ce que, Monsieur le Premier ministre, qui est le cas en France, contrairement à ce que vous nous avez dit.
Sizi ben Türkiye'ye davet etmek isterim. Türkiye'yi yakından takip etmiyorsunuz. Duyduklarınızla hareket ediyorsunuz. Bakınız. Zannediyorum arkadaşımız Fransız mı? Ama Türkiye'ye de Fransız. Bizde böyle güzel bir söz var. Türkiye'ye çok Fransızsınız. C H P Genel Başkanı'na şunu söylemiştim. Hesap uzmanı olarak işe başladın ama yalan uzmanı oldun demiştim. Hatırlarsanız bir de şunu söyleme, söylemiştim. Yürüyen yalan görmek istiyorsanız C H P Genel Başkanı'na bakın demiştim. Belli ki çok alınmış, içine oturmuş. Geçen hafta grup konuşmasında bana arka arkaya altı defa yalan makinesi dedi. Peki yalan makinesi nedir? Yalanı ortaya çıkaran cihazdır. Bizden önce tek başına iktidarların olduğu dönemde Türkiye'nin çıtası hep yükselmiş, koalisyon hükümetlerinin olduğu dönemlerde de hep gerileme dönemi başlamıştır. Biz şu anda bir yükselişin içerisindeyiz. Ülkemize yeni sıkıntılar yaşatmak istemiyoruz. Ve yeri geldiği zaman eğer bu barajın biraz düşürülmesi gerekirse ha, onu da yine halkımızla müzakeresini yaparız ama onu size soracak değiliz. Kişilerin müstakil özel evlerinde bir farklı kız, bir farklı genç, ikisinin aynı evde kalması nedenle acaba uygun olabilir? Siz kızınıza, oğlunuza böyle bir şeyi hoşgörüyle karşılayabiliyor musunuz? Yarın anne olduğunuz zaman veya annesiniz bilemiyorum. Yani kızınıza, çocuğunuza böyle bir şeyi eğer siz uygun buluyorsanız sizin için hayırlı olsun.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play.
Siz hiç onun hakkında böyle bir şey söylemediniz.
Ücretsiz dağıt. Hayır.
Hiç.
Hayır. Söylemem. Yaptığı bir şey yok ki. Tuttuğumuz için rahat konuşuyorum.
Ama siz de ağır laflar söylediniz beyefendi.
Hayır. Söyle.
Yani e, yani C H P'nin başına gelmiş en büyük talihsizliktir <laughs> bu da.
Ne dedi? Bu kötü bir laf mı ya?
Hani
Bu bir durum tespiti yapıyoruz.
Bunu ben C H P'liler için, C H P'liler için aynı zamanda bu bir hayır duadır.
Ya bunun bir durum tespiti. Evet.
İnan talihsizliktir.
Sevgili seyirciler, kısa bir aramız var. Kısa, çok kısa bir aramız var. Devam edeceğiz. <laughs> Son derece önemli.
Tabii hep soruyorlar. Kaynak nedir diye. Şimdi ortaya şimdi yeni bir şey çıktı. Kaynak Kemal diye. Değerli arkadaşlarım, acaba Sayın Genel Başkan'ın adı o zaman farklı mıydı? Veyahut da Sayın Genel Başkan'ın adı o zaman Hıdır mıydı? Benim adım Hıdır, elimden gelen budur, böyle mi diyeceğiz? Bunları artık ciddi olarak ele alalım. Yani bir siyasi lidere, siyasi parti genel başkanına her şeyden önce ciddiyet yakışır. Laubalilik değil. Çark edeceksin, başörtüsü diyeceksin, U dönüşü yapacaksın, havuzlu villa diyeceksin, kendi havuzlu villası ortaya çıkacak, çarşaf liste diyeceksin, blok liste. E ben genel başkan adayı değilim diyeceksin, ertesi gün genel başkan adayı olacaksın. Yani bunlar çok enteresan şeyler. Doğru. Şimdi dikkat edin. C H P'nin genel müdürü şu koltuğa oturalı dört yılı geçti. Dört yıl boyunca söylediği sadece bir tane doğru cümle var. Şimdi merak ediyorsunuz tabii. Çünkü bu adam doğru konuşmaz ki. Öyle diyorsunuz. Ama ben bir tane doğru cümlesini yakaladım. Nedir biliyor musunuz? Yalancıdan, hırsızdan başbakan olmaz diyor. İnanın dört yıl boyunca söylediği tek doğru cümle bu. Evet, yalancıdan, hırsızdan başbakan olmaz. İşte onun için bu C H P Genel Müdürü başbakan olamıyor ve olamayacak.
Yıldırım Demirören iyi toplar kesiyor. Defansta iyi işler yapıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan hızlı olursa tehlikeli. Hızlı giderse tehlikeli.
Where the hood, where the hood, where the hood at? And that nigga in the cut where the wood at? All the niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that.